Demek ki soran sorana. Demek ki soran sorana. Buraya mı alacağız? Nasıl? Geçelim.
Allah razı olsun.
Taze. Bura. Abra göre bir ne kavni?
Ki jada baba حق دینی مرا دولت مرا ناموس مرا کی جان خیر گب بقول هجم هذا خدا تخادی کی دیگ راکه تنی ماشاءالله ماشاءالله. İnşallah insan kazanmış kendi.
Biz Yazıhan'da Alevi, Sünni, Türk, Kürt hep kardeşçe yaşıyoruz. Allah'ımız takdir eder, sizler de destek verirseniz, göreve gelirsek hizmetleri hep beraber yapacağız. Sizlerle beraber komitelerimizi oluşturacağız. Hizmetlerimizi hep beraber yürüteceğiz. Ben bu anlamda 30 Mart'ta en güzel desteği vereceğinize eminim.
Her seçim arefesinde muhalefet çeşitli sansasyonel haberler yayarak bu milletin ittifakla desteklediği ana partileri daima kötüleyerek mesafe almaya çalışmıştır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz da mizacında vardır. Devam ediyor bu. Yani ana muhalefet, diğer yavru muhalefetler el birliğiyle AK Parti'yi yıpratabilmek için Allah korusun iftiradan çekinmiyorlar.
Dur. Kimse kimse yapmıyor. Ben bana yapıyorum, sen sana yapıyorsun. Her bizden ücret.
Selamünaleyküm. Maşallah. He, iyi etmişsiniz. Gelecek bunlar.